Pasliga Eskişehir ailesi olarak hepinize iyi akşamlar. Bu akşam sizlerle birlikte Haddini Bilbao Alaçatı FK maçıyla beraberiz. Haddini Bilbao kalede Berke, defans hattında Arif Mükremin, Hamit, orta bölgede Mertcan, Emirhan, ileri hatta da Apo olarak sahaya çıktılar. Aynı şekilde Alaçatı FK ekibi kalede Ender, defans hattında Barış, Eyüp Fırat, orta bölgede Yusuf Bayram, ileri hatta da Mert olarak sahaya çıktılar. Aynı şekilde dışarıda da İzzet ve Kadir. Bugün maçı izleyenler arasında iki takıma da başarılar diliyoruz. Sizlere de iyi seyirler dileriz. 7. haftanın maçlarından uzun bir top. Kaleci Ender kontrol etti şimdi. Şimdi eline aldı top, pasını aktardı Barış. Fırat bir kez daha Barış. En terste Eyüp. Çizgisinde Yusuf. Yusuf Erdem en ters açtı topu Fırat Yıldız. Fırat yanında Barış'a bıraktı. Barış döndü, atan yönünü bir kez daha değiştirdi. Eyüp Uygun. Eyüp uzun bir top, Bayram kontrolü çok şık. Emre'nin baskısı vardı, Bayram. Bayram aradan pası Mert'e, Mert. Mert Karlık kontrolü iyi değil. Top direkt olarak dışarı çıktı. Kale vuruşu Berke ile devam edecek Haddini Bilbao ekibiyle. Berke şimdi kale vuruşunu uzun kullandı. Apo'ya doğru Apo. Kontrolü iyi o bölgede. Barış'ın baskısı var. Apo çıkardı Emirhan'a. Emirhan çekti soluna. Emirhan'ın vuruşu. Çerçeveyi bulmadığı maçtaki ilk etkili şut. Haddini Bilbao ekibinden geldi. Barış. Orta bölgede Yusuf. Ayağa takıldı o bölgede Yusuf. Yusuf iki kişi arasından sıyrıldı. Yusuf topu kaybetti sonrasında. Arif oyun devam ediyor. Arif yerde kaldı. Serbest vuruş. Haddini Bilbao ekibinin orta bölgeden kazanılmış bir serbest vuruş. Topun başında Emirhan var. İki kişilik baraj. Yusuf ve Fırat. Emirhan bıraktı Arif'e. Arif geliyor. Arif'in vuruşu direkten döndü. Seken top. Eyüp uzaklaştırdı. Hamit çevirdi içeriye. Emirhan'ın vuruşu. Az farklı dışarıda. Arif'ten güzel bir şut. Top üst direkten oyun alanına tekrardan geri döndü. Hamit çevirdi içeriye. Emirhan'ın volesi çerçeveyi bulmadı. Bir kontratak şansı o bölgede Yusuf girdi araya, çıkmadan Emirhan. Emirhan Özlü uzun bir top, en tersine Mertcan var. Zeminin azizliğine uğradı Mertcan o bölgede. Taç atışı Alaçatı FK'nın Eyüp. Taç atışının çizgisine doğru kullandı. Mert dönemedi Mükremin. Hamit çevirdi atan yönünü. Barış girdi araya, Barış çekti sağına. Barış onun pası, Mert topu kaybetti. Mertcan topuk pası geçmedi Eyüp'ten. Bir kez daha Mertcan topu kontrol etti. Mertcan ona yapılan müdahale, serbest vuruş.
Mertcan topun başında tek kişilik baraj var. Mertcan yerden kaleye düşündü ve gol! Haddini Bilbao Mertcan'ın serbest vuruş golüyle 1-0 öne geçiyor. Mertcan takımın kaptanı sol çaprazdan yerden sert bir vuruşu. Zeminin kayması sonucu topu ağlara gitti. Mertcan'dan güzel bir gol izledik. Durum 1-0. Haddini Bilbao 1. Alaçatı FK 0. Barış. Pası Arif. Şimdi Hamit pası yerde kaldı. Apo yerde kaldı o bölgede. Oyun devam ediyor. Yusuf Erdem. Yusuf'tan uzun bir top. Kaleci Berke yerde kaldı. Serbest vuruş. Haddini Bilbao'nun o bölgede. Apo yerde kalmıştı. Şimdi yerden kalktı Apo. Berke de ayağa kalktı. Mertcan. Uzun bir serbest vuruş geldi. Hiçbir takım arkadaşı yok o bölgede. Ender rahatlıkla kontrol etti. Eliyle takım arkadaşlarına baktı. Şimdi yanındaki Eyüp'le oynadı Eyüp. Eyüp çekti sağına o bölgede. Apo'yu ekarde etti. Çizgisinde Barış. Barış aradan pası Yusuf Erdem. Yusuf. Aradan pası son anda Arif girdi araya. Oyun devam ediyor Fırat. Fırat Yıldız. Fırat çekti sağına, pasını aktardı. Eyüp topuk pası. Ender. Orta bölgede Yusuf var. Yusuf topu havalandırdı Bayram'a doğru. Bayram çıkmadan topu kontrol edemedi. Taç atışı Haddini Bilbao ekibine ait. Arif. Çizgisinde Apo var. Apo, Fırat girdi araya. Oyun devam ediyor Apo. Apo'nun pası Mükremin. Kontrol edemedi o bölgede. Son müdahale Mükremin'den taç atışı Alaçatı FK'nın etkili bir bölgeden taç atışı kazandı. Mert taç atışı kullanıldı. Kimseye gelmedi. Hamit. Hamit topu uzaklaştırdı. Kaleci Ender kontrol etti. Pasını da aktardı Fırat. Enter'se Barış var. Riskli bir top. Mertcan o bölgede kontrolü hızlı. Topu ilk kontrolden sonra tekrardan kontrol etseydi belki de topu ağlara gönderebilirdi. Fırat. Pası geçmedi Hamit'ten. Mert. Mert aradan pası Bayram için hızlı. Kale vuruşu Haddini Bilbao ekibiyle devam edecek. Berke ile beraber. Hızlıca başladı Berke. Mükremin. Berke.
Arif. Uzun bir top Apo'ya doğru Fırat. Araya giren isim oldu o bölgede. Etkili bir müdahale izledik Fırat'tan. Taç atışı Emirhan. Emirhan taç atışını kullandı Apo. Apo oyun devam ediyor. Fırat'ın elle müdahalesi. Serbest vuruş. Haddini Bilbao ekibine ait. Emirhan topun başında, iki kişilik baraj. Barış ve Fırat kalede. Ender dikkatli. Yusuf da baraja dahil oldu. Emirhan. Sağ çaprazdan kazanılmış bir serbest vuruş. Emirhan geliyor. Emirhan'ın vuruşu. Barış'tan sekti. Çıkmadan Mert yetişemedi. Taç atışı Haddini Bilbao ekibine ait. 1-0'lık üstünlük devam ediyor Haddini Bilbao ekibinden. Arif'in de etkili bir şutu vardı. Serbest vuruştan top üst direkten oyun alanına geri dönmüştü. Arif uzun bir taç atışı Emirhan. Topuk pası etkili bir vuruş değil. Apo'nun baskısı var Eyüp'e. Eyüp topu kontrol etti ve taç atışını takımına kazandırdı. Eyüp taç atışını kullandı Yusuf. Yusuf Hamit'ten sıyrılamadı Mertcan. Mertcan plasesi. O bölgede son anda Ender rahatlıkla kontrol etti Yusuf. Yusuf pası Eyüp'e, iyi bölge. Eyüp kontrol etti sağ çaprazda. Eyüp indi çizgiye. Eyüp çevirdi dışarıya doğru. Mert'in vuruşu muhteşem gol. Mert Karlık, durum 1-1. Eyüp hızını kullandı. Çizgiye indi. Çevirdi içeriye Mert. Tek de vuruşu. Top üst direkten ağlara gitti ve beraberliği yakaladı. Dakika 8'de Alaçatı FK ekibi. Mertcan. Mertcan çekti sağına. Mertcan top hala kendisinde. Şimdi çevirmek istedi. Çeviremedi Bayram. Bayram topla iyi ilerledi. 3'e 2 pozisyon. Bayram ayağından bir tık fazla açtı. Mükrem'in araya girdi ve topu uzaklaştırdı. Ender Karasma rahatlıkla kontrol etti. Pasını aktardı Barış. Çizgisinde Mert gösterdi. Ona doğru Mert. Mükrem'in karşıladı onu. Mükrem'in topu kazanan isim oldu. Mükrem'in orta bölgede Apo var. Tek topu Hamit. Bir kez daha Apo iadesini aldı. Çizgisinde Emirhan. Çevirdi içeriye Emirhan. Barış karşıladı. Aynı yerde sekti o bölgede Apo. Aradan pası Hamit. Hamit topu havalandırdı. Emirhan çevirdi içeriye. Atak tazeleyecek derken Mert araya girmek istiyor. Şimdi girdi. Mert topu kazandı. Hızlanmak istiyor o bölgede. Mert'in Arif'e yaptığı müdahale serbest vuruş. Haddini Bilbao ekibine ait. Dakika 9'u geride bıraktık. Bir birlik eşitlik devam ediyor Berke. Berke kaleyi düşündü. Yusuf'tan sekti. O bölgede Yusuf Erdem sarı kart gördü. Yaptığı müdahale sonrasında.
10. dakikada sarı kart gören isim Yusuf Erdem. İlk dakikalarda haddini Bilbao atmıştı. Dakika 8'de Mert muhteşem bir gole imza attı. Sonrasında Yusuf Erdem 10. dakikada sarı kart gördü. Durum 1-1. Kale vuruşuyla oyun tekrardan hareketlenecek Ender'le beraber. Ender, Yusuf Erdem. Yusuf hızını kullandı. Yusuf top hala kendisinde. Yusuf şimdi çekti topu, ayağından bir tık fazla açtı. Mert. Yanında Barış. Entersi açtı topu. Son anda Arif. Muazzam bir müdahale imza attı. Kale vuruşuyla oyun devam edecek bir kez daha. Ender. Kale vuruşunu Barış'a doğru kullandı. Barış. Apo'nun baskısı var. Barış Apo'dan çok şık sıyrıldı. Barış önünde büyük boşluk var. Çevirdi Enterse. Mükreminden sekti top. Barış kafayla indirdi. Mert çıkmadan yetişti topa Mert. Mert Karlık. Mert harika sıyrıldı sağ çaprazda. Mert indi çizgiye. Çevirdi içeriye. Bir kafa vuruşu Bayram'dan üstten dışarıda. Alaçatı'dan güzel bir atak izledik. Belki uzun bir top Yusuf. Göğsüyle aldı önüne. Döndü Yusuf. Apo geldi arkadan Yusuf. Baktı kaleye. Yusuf'un vuruşu son anda Berke. Köşe vuruşu haddini Bilbao ekibinin. İki güzel atak izledik Alaçatı FK'dan. Yusuf yerden çevirdi Mert. Iska geçti Barış. Barış havalandırdı. Kaleci Berke için rahat bir top. Berke eliyle uzun gönderdi. Emirhan'ın koşu yoluna doğru. Fırat da var o bölgede. Kaleci Ender de çıktı. Ender o bölgede onun korumasında top dışarı çıktı. Kale vuruşu Ender Karasma ile devam edecek. Hızlıca başlattı. Yusuf Erdem kontrol edemedi. Taç atışı haddini Bilbao ekibinin.
Fırat abi gidelim.
Arif taç atışını kullandı. Mükremin. Bir kez daha Arif. Arif'ten uzun bir top. Kaleye doğru hareketlendi top. Ender. Orta bölgede Barış. Kalede Ender. Aradan pası Yusuf. Orta bölgede büyük bir boşluk var. Yusuf. Sağda Eyüp var. Eyüp kontrol etti topu. Eyüp. Çizgiye inmedi. Şimdi sıyrıldı rakibinden. Eyüp çevirdi içeriye. Arif karşıladı. Yusuf. Yusuf çekti soluna. Yusuf'un vuruşu ve gol! Dakika 12. Yusuf Erdem'in golü Alaçatı FK geri döndü ve durumu 2-1'e getirdi. Yusuf Erdem'in golüyle beraber. Apo santral oyunu başlattı. Hamit. Mertcan. En geride Berke. Arif. Bayram'ın baskısı vardı. Yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Yusuf Erdem. Yusuf. Topu dışarı attı.
Bravo Bayram. Yusuf yine bencillik devam ediyor.
Uzun bir top Berke'den. Direkt olarak Ender'e kadar gönderdi topu. Fırat çevirdi Barış'a, Barış. Eyüp. Aradan Mert'e, Mert. Geride Barış. En tersi çevirdi Fırat. Fırat onun pası Barış'a, Barış. Barış'tan uzun bir top Bayram. Kontrolü iyi Bayram. Şimdi çıkardı Fırat'a. Fırat o bölgede değildi. Arif'in Bayram'a yaptığı müdahale. Sol çaprazdan serbest vuruş kazandı Alaçatı FK. Fırat ve Barış oraya yöneldi. Bir taş kağıt makas o bölgede Barış kazandı. Barış'ın plasesi az farklı dışarıda. Kale vuruşu Haddini Bilbao ekibi oyuncusu değerli kalecisi Berke ile devam edecek. Berke'den uzun bir top. Barış karşıladı o bölgede. Taç atışı Haddini Bilbao ekibinin.
Gel arkama! Arkama!
Arif Emirhan'ın iadesini yaptı. Bir kez daha Arif. Onun pası Apo'ya, Apo. Güzel döndü ama topu kontrol edemedi. Barış çok şık sıyrıldı Yusuf. Onun pası Bayram'a. Biraz hızlı Berke. Berke bir uzun top daha o bölgede Eyüp karşıladı. Taç atışı sol bölgeden Haddini Bilbao ekibine ait. Dakika 15'i geride bıraktık. 2-1'lik üstünlüğü var Alaçatı FK'nın. Haddini Bilbao ekibi karşısında Mertcan taç atışını kullandı Arif'e doğru, Eyüp karşıladı. Mükremin, Mert topu kontrol etti ama sıyrılamadı Mükremin. Kaleyi düşündü. Son müdahale kendi takım arkadaşından, kale vuruşuyla oyun devam edecek. Ender kale vuruşuyla başladı. Bayram. Çizgisinde Mert var. Mert topuk pası çok şık, Bayram aldı önünü ama. Nasıl aldı önünü o bölgede? Mert yerde kaldı. Yaptığı pozisyon sonrasında.
Bayram. Kendine gel lan.
Berke kontrol etti. Hızlıca eliyle başladı. <clears throat> Mertcan. Aradan pası Arif'e, iyi bölgeye. Eyüp girdi araya. Eyüp pasını da aktardı Mert. Vücudunu kullandı Mert. Çekti sağına Mert. Aradan pası Mükrem'inden geçmedi. Mükremin sonrasında tehlike bölgesinden topu uzaklaştırdı. Taç atışı kendi yarı sahasından kullanan Alaçatı FK'ya ait. Barış çizgiye doğru uzun bir taç atışı Mert. Mert kontrol etmek istiyor. Şimdi aldı. Mert'in vuruşu muhteşem bir gol daha. Mert sağ çaprazdan uzak direğe sert vuruşu. Dakika 16. Durum 3-1.
Mert kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü kaydetti. İkisi de muazzam goller. Emirhan santra vuruşa başladı. Hamit. Mükremin. Yanında Mertcan. Mertcan uzun bir top. Fırat karşıladı. Ender hata yapmadı. Rahatlıkla kontrol etti. Ender eliyle uzun gönderdi Mert'e doğru. Mertcan karşıladı. Seken top Fırat. Kafayla indirdiği bölgede Yusuf var. Yusuf Erdem. Yusuf güzel döndü. Sonrasında Mertcan topu kazandı. Hamit. Bir kez daha Mertcan kontrol edemedi Bayram. Bayram solundan attı. Sağından geçmek istedi. Yusuf var o bölgede. Yusuf iki kişi arasından sıyrılamadı. Son müdahale Arif'ten, taç atışı Alaçatı FK ile devam edecek Yusuf. Taç atışını uzun kullandı arka direğe. Mert kafa vuruşu. Üstten sekti, oyun devam ediyor o bölgede. Out'la oyun tekrardan devam edecek. Berke kale vuruşunu kullanacak. Berke yerden pası Emirhan topu çeviremedi. Havalandı. Son müdahale Emirhan'dan, oyun devam ediyor. Emirhan. Taç atışı Alaçatı FK'nın Fırat kullandı Yusuf. Yanında Mert var. Mert kaleyi düşündü. Mükrem'inden sekti. Bir kez daha Mert. Üstten dışarıda. Mert 3. golüne çok yaklaştı. Alaçatı FK'nın 4. golü kendisinin 3. golüne çok yaklaşmıştı. Kale vuruşu bir kez daha Berke ile devam edecek. Berke'den uzun bir top. Kaleye kadar geldi Ender. Hızlıca başladı Barış. Mertcan karşıladı onu Barış. Ayak dışı pası Bayram'a güzel Bayram. Sol çaprazda Bayram. Bayram çıkardı Yusuf'a, Mükrem'inden hayat veren bir müdahale o bölgede. Emirhan kontratak şansı olabilir. Pası Apo tekte çıkardı. Barış girdi araya o bölgede. Barış Apo'dan da sıyrıldı. Barış çekti sağına, Apo topu kazanmayı başardı. Apo'nun vuruşu. Top dışarıda, kale vuruşuyla oyun devam edecek. İki takımın da mücadelesi had safhada. İki takım da kazanmak için sahaya çıktı. Ender. Şimdi Fırat Yıldız. Fırat güzel döndü. Hamit'in müdahalesi, taç atışı. Alaçatı FK'nın Fırat uzun bir taç atışı Barış'a doğru. Barış. Sağ bölgede bomboş kaldı o bölgede. Apo'nun baskısı var Barış. O baskıdan topu kurtardı Barış. İçe doğru kat etti. Sol çaprazda Bayram bomboş. Bayram. Bayram'ın vuruşu Berke. Seken top son anda Mükrem'in. Köşe vuruşu Alaçatı FK'nın.
Beyler, Mert'i görün artık beyler.
Şimdi kullanıldı. Yusuf için biraz uzak. Taç atışı haddini Bilbao ekibinin Arif.
Arif Emirhan'a doğru. Fırat topu kontrol etti derken Emirhan. Emirhan solda Mükremin var. Emirhan'ın pası Apo'ya. Apo. Apo Eyüp'ün müdahalesi, oyun devam ediyor. Ender topu kontrol etti sonrasında Ender. Eliyle uzun gönderdi. Mükremin karşıladı. Top ters bir top geldi. Berke kayarak müdahalesi. Serbest vuruş. O bölgede Alaçatı FK'nın kaymak yasak olduğu için ceza sahası sınırları dışında kaleci Berke'nin kayarak yaptığı müdahale. Serbest vuruş. Alaçatı FK'nın sağ çaprazdan kazanılmış serbest vuruş köşe bölgesine yakın. Dakika 20. Yusuf ve Barış topun başında. Tek kişilik baraj Mükrem'inden. Yusuf havalandırdı. Seken top çizgiden çıkardı o bölgede savunma. Şimdi Barış çıkardı. Eyüp. Apo'nun baskısı var. Eyüp attı önüne, topu kaptırdı Hamit. Hamit çıkardı Apo'ya. Apo soluna doğru Yusuf girdi araya. Sonrasında Eyüp topu temizledi. Eyüp. Mertcan'ın müdahalesi. Taç atışı Alaçatı FK'nın. Eyüp taç atışını Yusuf'la değerlendirdi. Yusuf. Uzun bir top Eyüp'ten. Arif karşıladı Arif. Arif önünde büyük boşluk var. Arif'in yerden vuruşu. Son anda Ender. Taç atışıyla oyun devam edecek. Emirhan. Şimdi kullandı Apo. Bir kez daha Emirhan. Fırat'ın baskısı var. Emirhan şimdi aktardı pasını. Apo yetişemedi. Fırat sonrasında topu uzaklaştırdı. Taç atışı Haddini Bilbao ekibinin. Mükrem'in kullandığı Arif. Çizgisinde Mertcan. Barış girmek istedi araya. Mertcan bıraktı Apo'ya. Apo kaleyi düşündü. Farklı şekilde top dışarı çıktı. Kale vuruşuyla tekrardan oyun hareketlenecek. Eyüp uzun bir top. Tersteki Mert'e iyi top. Mert bomboş kaldı o bölgede Mert. Çekti sağına, sıyrılamadı Arif'ten. Hamit girdi araya. Sonrasında Berke topu uzaklaştırdı. Apo tekte indirdiği bölgede Yusuf var. Apo'nun baskısı devam ediyor. Yusuf. Topu kaptırdı Yusuf o bölgede. Mertcan, Apo. Eyüp girdi araya. Bir kez daha Eyüp topu kazanan isim oldu. Topuyla harika sıyrıldı. Eyüp çekti sağına. Eyüp Mükrem'inden de sıyrıldı. Oyun devam ediyor. Sonrasında kayarak yerde kaldı. Serbest vuruş. Haddini Bilbao ekibinin.
Yusuf topun başında. Yusuf'un vuruşu son anda Berke. Seken top Mert'in vuruşu. Taç atışıyla oyun devam edecek. Berke'den güzel bir kurtarış izledik. Kale vuruşu Mertcan'la devam edecek. Mertcan uzun bir top. Hamit topa bastı o bölgede. Sahaya çarptı. Oyun devam ediyor. Taç atışıyla Barış bıraktı Yusuf Erdem. Yusuf Mükreminden sıyrıldı. Yusuf pas atacak arkadaşlarına bakıyor. Şimdi bıraktı Bayram'a. Bayram. Bayram içeri doğru kat etti. Bayram yanında Barış var. Mert koşu göstermişti. Barış ortası. Bir röveşata. Mert'ten çerçeveyi bulamadı. Estetik bir vuruş. Güzel bir orta Barış'tan. Estetik bir vuruş Mert'ten. Kale vuruşu Berke şimdi kullanacak. Uzun bir top Berke'den. Barış'ı aşan top Fırat karşıladı arkasında, kademesinde Eyüp. Uzun bir top Mert yetişemedi direkt olarak top dışarıda. Kale vuruşu bir kez daha Berke ile devam edecek. Dakika 24 artık ilk yarının son dakikaları. Berke başladı. Barış, Hamit yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Eyüp kaleyi düşündü. Top dışarıda. Berke'den uzun bir top. Emirhan indirdi. Sağ çaprazda Emirhan. Eyüp geldi. Müdahalesini yaptı. Taç atışı. Haddini Bilbao ekibinin Emirhan. Arif. Emirhan'ın düşündü bir kez daha Fırat. Pası Apo'dan önce Barış. Bir kez daha Fırat. Pası isabeti değil Apo. Apo, Fırat müdahalesi yerinde. Fırat pasını da aktardı Yusuf'a. Yusuf aradan Mert var. Mert'e doğru. Mert karşı karşıya. Açısını kaybetti Mert. Çekti sağına. Vuruşunu yaptı. Savunmadan seken top. Köşe vuruşu. Alaçatı FK'nın. Artık ilk yarının son atağı diyebiliriz. Yusuf havalandırdı. Mert'e aşan top. Bayram'ın kafa vuruşu ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Haddini Bilbao 1, Alaçatı FK 3.